Selam millet, bugün sizlerle beraber uzun süreden beri Brawl Stars videosu atmıyordum. Neyse canımdan, canım içinden geçti çünkü uzun sürede böyle video atmadığımdan. Ee, arkadaşlar ben yeni bir hesap daha açtım. Şu an hesabım, yeni hesabımı görüyorsunuz. Bu da diğer hesabım, ikisi de burada. Ee, şöyle. Şimdi arkadaşlar siz de önce buradaki ödülleri alacağız. Bu da uzun süreden beri bir, bir güzel büyüklükte. Ha, görev kalmış. Yeni yapalım. Şöyle buraya alalım. Ha bu arada ben bunu bağladıktan sonra bana böyle bir kostüm verdiler tekrar. Ben ya da Barley ile oynayacağım. Ha, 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 ha. Son görev arkadaşlar. Sonra kutu mutu ne varsa açacağız. Karakter gelirse geldi. Arkadaşlar bu arada ben bu dünya açtım bu hesabı. Ve çok fazla karakter kastım yes. Şşş, yağdır yağdır bombaları yağdır. Sen buna saldır aptal. Ha şimdi ben bunu öldürürüm. Bak kill benim, kill benim ne ya kardeş? Bak bir de böyle alay ediyorum ya, emoji, ya, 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 emojisi. Şu yapayım bak. Uy. Yağdır lilti gerizekalı. Bir savaş daha. Allah'ım anneciğim ya. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar size dediğim gibi yarışmanın sözünü tutacağım ama tek sıkıntı bu. Böyle benim videolarımın altına siz yorum bırakın. Kanalım bir tane yorum atın. Shorts olur, bu videolarım olur. Siz oralara yorum bırakın. Ben de yap ben de oradan yarışmalar yapacağım. Edit'i yap edit'e atın. Ben edit'i beğenirsem zaten diyorum. Abone olacağım kanallarınıza. Allah geline bak. Gelene bak diyecektim arkadaşlar. Geline bak dedim. Ha arada bazı arkadaşlarımız videoların çalıyor diyorlar. Video çalmıyor. Ölüyorum. Öleyim. Öleyim resmen. Ben aldım ki. Mortis senin bir işe yaradığın yok bana bakılırsa.
Saldım ultiyi. At ultiyi ve kill benim. Mortis ağlar. Hala hala zırla. Şimdi buraya bakmadım. Oo şöyle emojimi de bırak. Son bir tur daha, sonra kutu açacağız. Ama şu kutulara geri gelse bari böyle daha fazla içerik üretebilirim. Arkadaşlar bu arada bir sürü oyun gelecek. Bir sürü oyun videosu gelecek. Sadece o da size çok teşekkür ederim. Ya tabi bir, iki hafta, üç hafta mı ne geçti? Ve yüz altı aboneyiz. Çok hızlı bir yükselme yaptık. Ben size baştan aşırı bir teşekkür ederim. Benim kanalıma abone olduğunuz için, abone olmadıysanız şu an izleyenler abone olmayı da unutmayın. Ölme, ölme, ölme. Oh, ölmedi Allah'tan. Niye saldı lan bu ona? Resmen olayı herhalde oyuncu. Aa bak burada kim varmış? Tüh, ben ölmem ki, ben ölmem ki, ben ölmem ki. Lan öldürsene ta dedi. Aa bu salak ölür. Yemin ederim ölür. Aa, aldık. Ben hala varım senin. Kilimi çal. İbiş. İbiş. Neyse biz kaldığımız edit. Arkadaşlar ilk önce şunu bunu alan bir emzimi açacağız. Emzimi ben bir açacağım. Emz lazımdı bana. Şimdi yeni bir ender savaşçı. Aslında Rosa alsın, yakın dövüşçüler iyidir. Ve gene karakterimiz de gelsin. Değiştirmeyeceğim. Bir süper ender açılıyor. sekiz bit kral. sekiz bite verdim. Aksesuarım falan.
Yapan işçilerden bazılarını yakaladık. Yalnız elebaşı.
Ve burada iki
Çekinmeye yaptığı için.
Bize bunu niye yaptılar? Serap Hanım, sizin ihbarınızdan sonra fabrikada vukuat çıktı. Ondan sonra işçilerin galyana geldiğini, bunların çıktığını sanıyoruz. Ne diyorsunuz siz, ne ihbarı? Grev yaptıkları gerekçesiyle işçileri ihbar etmenizden bahsediyorum. Ben kimseyi ihbar etmedim. İşçilerin parası da yıllarca tarla sattı. Buraya süründürmeleri için bir sebep yoktu. Anlaşıldı Serap Hanım. Eğer bu olayın içinde başka bir iş varsa ortaya çıkaracağımızdan şüpheniz olmasın. Bu olayı azmettiren her kimse iki elimize taşınmalı.
Böyle sıra sıra gidiyorum. Karakter gelir mi gelmez mi ona bakayım. Aga be. Aa. Aa, alay ediyor resmen. Kaçtayım? Oho. Ya çok var be, ben karakter çıkar. Şu şu şu. Şöyle aç aç hızlı hızlı vereceğim yani. Arkadaşlar birazcık video kısa oldu, farkındayım. Ee, artık sekiz bit bir karakter daha açtık arkadaşlar sonunda. Bu ara benim için kötü de bir aşırı zaten. Hani boyu alacağım onun üstüne. Hadi hadi hadi. Ay. Hadi bir efsane be. Hadi karakter.
Video alıyor değil mi?
Evet. Ve sankıtımızdan da bir şey çıkmadı.
Ne oldu? Kemal öldü mü?
Evet, Kemal oldu. Kemal.
Öldü mü?
Evet. Ama bebek ölmedi.
Evet arkadaşlar. Yeni, benim en son video çektiğim hesaba geri geldik.
Yine bak kızlar. Ve sabah köründen beri diktin beni buraya.
Şu şu ben patlatayım ki onu.
Gözün aydın Ramazan. Nur topu gibi bir oğlun oldu.
Şuing.
Aleş! Emmi oldu.
Allah analı babalı büyütsün. Rabbim bir yerden alırken bir yerden veriyor işte. İkisi de iyi mi? Gel de kendin gör. Ramazan.
Öldü.
Ramazan, Ramazan emmi olduğun için baba oldu.
Piu. Piu.
Ha kız. Sen emmi oldun. Ben de baba oldum biliyor musun? Allah! Lan tehlikeli! Duyduk duymadık.
Alo.
Bir tane oğlum oldu lan!
İyiyim
Abla sen ne yapıyorsun? Ha eve. Ha dışarıdaydın. Ha ya şimdi Ergül'e yumurtalarını götürüverdim de.
Şu şu
Annesi de geldi. Ben de istiyorum yirmi tane yumurta dedi. Varsa biriktiriverdim dedi. Valla söyleyeyim dedim, ben başkasına da veriyordu ama dedim.
şu.
Bilgin olsun yani. Ya geçen Ergül iyiyim iyiyim işte ne yapıyorum, ben de anca geldim eve de. Seni aradım işte oradayken. Onu da geçen Ergül annesine götürdüğümüz yumurtaları kendine almış. Benim yumurtalar diyor nerede kaldı diyor, daha gelmedi benim yumurtalar diyor kadın.
Adamın kutularına yüklendik.
Ha, akşam bastık işte yumurtaları şey yaptık.
Resmen yüklendik.
Yatırdık. Yatıyor bakalım bugün yumurtalar olunca altında hiç kalkmadı.
Piu yaptım. Hadi yapıştırdım yapıştırdım böyle bir tane yapıştırdım. Puh tamam.
Valla ben de o dedim beş kuruş para aldım. Bak Ayşe abla dedim ben.
Vallahi sıkıyorum, vallahi de sıkayım.
Civcivler çıkın tavuklardan birini vereceğiz dedim ben.
Piu yapacağım ben.
Ya mühim değil yeter ki çıksın diyor Ufuk da bana. İyi la iyi çok şükür işte. Ben de işte yumurtaları götürdüm geldim yavru küçülüyor diyor.
Kazandık.
Koştur koştur. İyiyiz yani evdeyiz çok şükür.
Şu.
Tamam abla işte geç söylersin yani ne zaman şey yapacağını.
Aha patlattım.
O gönderir artık yani Ergül'e.
Resmen kazandık.
Tamam.
El kadar etmemek gibi bir şey ya.
Tamam. Tamam tamam ben zaten parasını peşin verdiler. Bak yumurtaları istiyorum ben dediler. Cebime koydular parayı gönderdiler beni. Tamam. Tamam abla hadi görüşürüz. Sen de Allah'a emanet ol hadi bay bay.
Tamam herhalde bir kutu açarız.
Sefer Ali. Kardeşim. Adını ne koyacaksınız?
Esasında biz babamın adını koyacaktık. Ama düğüne giderken Kemal bana dediydi ki... Oğlun olursa kirvesi ben olacağım.
Evet arkadaşlar bu kardeşimin oyunu. Ama yani aldırış etmeyin, ben onu oynamayayım. Evet arkadaşlar video videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.